Merhaba, ben Ben Glinsky, LiveGood'un kurucusu ve C E O'suyum.
Hi, this is Ben Glinsky, founder and C E O of LiveGood. Over the past twenty years, we've launched and run some of the most successful products and companies in the entire network marketing industry.
Geçtiğimiz yirmi yılda, bir dizi ürünü piyasaya sürdük ve ağ pazarlama endüstrisindeki en başarılı şirketiz.
We've helped hundreds of thousands of people all over the world generate extra income from home, paid out close to a billion dollars in commissions, and have been featured all over the internet, in magazines, newspapers, even on T V.
Dünyanın dört bir yanındaki yüz binlerce insanın evden çalışarak gelir elde etmesine yardımcı olduk ve internette, dergilerde ve hatta televizyonda yayınlanan dergilerde yer alan yaklaşık bir milyar dolarlık komisyon ödedik.
People often ask, how have our companies been so successful while thousands of others have failed?
İnsanlar sık sık soruyor, binlerce şirket başarısız olurken bizim şirketimiz nasıl başarılı oldu? Cevap, sadece zaman.
The answer is simple: time.
Ağ pazarlama endüstrisindeki değişen trendleri, toplumdaki trendleri, artan enflasyonla birlikte ekonomideki trendleri, artan gaz fiyatlarını, artan faturalarla sonuçlanan, daha yüksek kiraları, hizmet maliyetlerinin daha pahalı hale geldiğini fark edin, İnsanlar tasarruf etmenin yollarını arıyorlar, ancak yaşam kalitesini sağlamaya devam ediyor, bu nedenle ağ pazarlama endüstrisi bir yol ayrımında.
Recognizing trends in the network marketing industry, trends in society, trends in the economy, with inflation higher than ever, gas prices up, causing utility bills to rise, mortgage and rent payments going up, travel getting more expensive. People are looking for ways they can save money without compromising quality. Because of that, the network marketing industry is at a major crossroads.
Gerçek şu ki, ürünler daha yüksek fiyatlandırıldı, bu nedenle şirketler daha yüksek komisyon ödemelerine ve tazminat planlarına sahip oldular.
Products have become more and more overpriced just so companies can pay out big commissions and compensation plans. But with buying habits trending away from higher priced products in search of better value, that model just doesn't align with where the industry is going.
Ancak yüksek fiyatlı ürünlerden uzak durmaya, iyi fiyatlı ürünler aramaya yönelik satın alma alışkanlıkları artık eski model değil. İlgili. Peki sektör bugün nereye gidiyor?
In fact, if you look at some of the biggest companies in the network marketing industry, like Herbalife, USANA, and Nu Skin, their revenues are down as much as twenty percent from just a year ago, while companies like Walmart and Costco's revenues are up nine percent to twelve percent.
Şu anda ağ pazarlama endüstrisindeki en büyük şirketlerden bazılarına bakarsanız, Herbalife, Usana, Nuskin, gelirleri yıldan yıla yüzde yirmi düşerken, diğer şirketlerin gelirleri düşüyor. Walmart, Costco gibi şirketler yüzde dokuz ila on iki büyüme oranlarına sahip.
In the words of our director of network marketing, Nauder Khazan, the days of selling overpriced products so a few people at the top of a compensation plan can get rich are over.
Ağ pazarlama müdürümüz Nauder Kazan'ın sözleriyle, LiveGood'u yaratmamızın nedeni, maaş planının en üstündeki bazılarının zengin olabilmesi için pahalı ürünler satma günleri sona erdi.
That's why we created LiveGood. Teaming up with amazing health and wellness experts Ryan and Lisa Goodkin, we've created a line of the highest quality nutritional supplements on the planet that people need.
LiveGood ile ortaklaşa, Ryan ve Lisa Gooding gibi önde gelen sağlık uzmanlarına sahibiz, dünyadaki en yüksek kalitede besin takviyeleri içeren, herkesin ihtiyaç duyduğu bir ürün grubu oluşturduk ve onu olduğundan yüzde yetmiş beş daha ucuza sattık.
And we make them available for as much as seventy-five percent less than what other companies are charging for lower quality products.
Diğer firmalar ürünleri daha düşük kalitede olduğu halde satış yapıyor.
Take our organic super reds, for example, probably the best cardiovascular health product ever created.
Örnek, kalp sağlıklı bir ürün olan organik süper kırmızılarımız, bugün satılan inorganik pancarlardan daha kaliteli, daha fazla antioksidan ile üretilmiştir, ancak fiyatımız yarıdan azdır.
Higher quality with more antioxidant-packed ingredients than even best-selling non-organic super beets, and for less than half the price. How about C B D oil?
C B D yağı ne olacak? Diğer şirketler bu esansiyel yağı beş yüz miligramı seksen dolara satıyorlar.
Other companies are selling five hundred milligram C B D oil for as much as eighty dollars.
Ürünümüz her yerde bulunabilen birinci sınıf C B D yağıdır ve yedi yüz elli miligramlık şişeyle yüzde elli daha güçlüdür ancak fiyatı yalnızca on sekiz dolardır.
Ours is the highest quality C B D available anywhere, and with seven hundred fifty milligrams of C B D, it's fifty percent stronger for just eighteen dollars.
Sadece bu değil, tüm en kaliteli ürünlerimiz gelir.
Not only that, but every one of our highest quality products comes with a full ninety day empty bottle money-back guarantee.
doksan günlük para iade garantisi ile. Sipariş ettiğiniz ürünlerden herhangi birini beğenmediyseniz, boş şişeyi bize geri gönderin, size soru sormadan geri ödeme yapalım.
If you don't absolutely love any of the LiveGood products that you order, simply send back the empty bottle and we'll give you a full refund.
Bütün bunlar senin için ne ifade ediyor?
No questions asked.
Kaliteli ürünlere sahip olmanız ve bu ürünlerin hepsinin kendi kendini satabilme özelliğine ek olarak, bu, pazardaki değişen satın alma alışkanlıklarına son derece uygundur.
So what does all this mean for you? On top of having products that virtually sell themselves in a company that is perfectly aligned with shifting buying habits in the marketplace, we give Ayrıca, sektördeki herhangi bir şirketten daha kolay ve daha hızlı ek gelir elde etmenize yardımcı olmak için web sitesi sistemi, eğitim videoları ve ihtiyacınız olan her şey gibi tüm destekleyici araçları sağlıyoruz.
You all the tools, systems, websites, videos, training, and everything you need to help you earn extra income easier and faster than any other company in the industry. In fact, this video that you're watching right now is part of the industry's most powerful Powerline-driven marketing system that allows you to reserve a free temporary position in our company before you have to commit anything to getting started.
Aslında, şu anda izlediğiniz video aynı zamanda sektördeki en güçlü yönlendirilmiş pazarlama sisteminin bir parçasıdır. Başlamak için herhangi bir taahhütte bulunmanız gerekmeden önce, mevcut şirketimizde ücretsiz bir geçici pozisyon ayırmanızı sağlar. Bunun anlamı, bu web sitesinde adınızı ve e-posta adresinizi girdiğinizde, hemen size bir yer ayıracağız ve sizden sonra aynı şeyi yapan herkesi elektrik hattında altınıza koyarak size göstereceğiz ve her perşembe gecesi, izinli olduğumuz gün, pozisyonunuzu kilitleyeceğiz, yoksa LiveGood'a ayda sadece dokuz dolar doksan beş sente üye olarak, bir kereye mahsus kırk dolarlık üyelik ücretiyle, pozisyonlarını kilitleyen tüm insanları kaçıracaksınız.
What that means is when you enter your name and email on this page, we will immediately reserve you a position and show you everyone who does the same after you by placing them under you in the power line. Now, each Thursday night is the cutoff day to lock in your position or miss out. Everyone who locks in their position by becoming a member of LiveGood for just nine ninety-five a month, plus a one-time forty dollar affiliate sign-up fee, moves to the top of the power line above everyone who waits.
Ve her şeyden önce elektrik hattının en üstüne taşınacaklar. Bu kişiler zorunlu matris sistemine ve otomatik olarak ikiye on dört kat yerleştirilecek ve Powerline Matrix sisteminde kendilerinden sonra kayıt olan herkesin önüne yerleştirilecek, böylece her kişi Matrix'te yer alacaktır.
Those people are then placed in our fast-filling two by fourteen forced matrix before all the people below them in the power line. So each person is positioned in the matrix in the highest available position following their
Doğrudan sponsorlarının altında mevcuttur.
Rollers.
LiveGood'a üye olarak, sizi ve ailenizi sağlıklı tutmaya yardımcı olmak için gezegendeki en iyi besin takviyelerinde yüzde yetmiş beş tasarruf edersiniz.
By being a member of LiveGood, you're gonna save up to seventy-five percent off the highest quality nutritional supplements on the planet to keep you and your family healthy.
Ve Matrix altınızda birkaç kişi olursa ve ayda birkaç yüz dolar veya ayda birkaç bin dolar daha fazla kazanırsanız, bu daha iyi olmaz mıydı?
And if you happen to get some people placed under you in the matrix and you make a few extra hundred dollars a month or a few extra thousand dollars a month on top of that, even better. And the way our compensation plan works, you have the potential to earn over two thousand dollars a month in the matrix without ever having to enroll a single person.
Nasıl çalıştığına ve ödeme politikamıza bağlı olarak, kimseyi yönlendirmeden Matrix ayda iki bin dolara kadar artı kazanabilirsiniz.
And if you do choose to share LiveGood products and opportunity with others, you can earn significantly more.
Bu fırsatı başkalarıyla doğrudan paylaşırsanız, daha fazla para kazanabilirsiniz ve komisyon bonusu tutarı ile çok önemli.
In fact, with our matching bonuses, just by enrolling one person, you double your earning.
Bir üyeyi aboneye yönlendirerek kazanç potansiyelinizi ikiye katlayabilirsiniz.
With millions of people joining LiveGood in the next twenty-four months, the only place they can go in the matrix is under the ones who are already in there.
Önümüzdeki yirmi dört ay boyunca LiveGood'a katılan milyonlarca insanla, Matrix'te gidebilecekleri tek yer zaten orada olan insanların altı. Yani pozisyonunuzu ne kadar çabuk sabitlerseniz, Matrix'teki pozisyonunuz o kadar yüksek olur.
So the sooner you lock in your position, the higher you'll be placed in the matrix. Fill out the form on the right, and it won't take long for you to see why people are calling LiveGood the most exciting company in the industry.
Sağdaki formu ekranda gösterildiği gibi doldurun ve hemen göreceksiniz, insanlar neden LiveGood'u bu işteki en çekici şirket olarak adlandırıyor.
See you at the top.
Başarının zirvesinde görüşmek üzere.